Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft tahmin edebiliyorsunuzdur. Ee, şey yapacağız arkadaşlar. Hayatta kalma modu bölüm iki. Şimdi ben hızlıca hızlı bir şekilde şöyle kumlarımı aldım çünkü e, hemen kumlarımı aldım çünkü şey yapacağız arkadaşlar. E, kumlardan cam yapılıyor. Camdan da biliyorsunuz ne yapacağımızı. Aslında kum almasa mıydık? Aslında ev yapmayalım abicim ya. Neyse tamam, ev yapmayalım. O zaman kumları atacağım. Görüşürüz. O zaman şu toprakla yukarı bir çıkalım hemen. Abi ya. Üf. Ne karşımıza engel geldi. Olamaz. Şöyle yapalım. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Tamam. Hızlıca, hızlı bir şekilde bir ağaç kazalım arkadaşlar. Şimdi e, şurada birkaç tane karpuz varmış. Hemen onları e, kırayım derim. Tık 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 tık. Evet, karpuzlarımı alıyorum. Yani şanslıyız ha. Tamam, hemen hızlı bir şekilde, hızlı hızlı hızlı. Tamam. Hadi abicim şöyle yapayım. Acaba böyle yapınca hızlı kazabiliyor mu? Yok. Olmuyor böyle bir şey. Ama hızlı yürüyebiliyoruz. Şöyle yaptım. Aldım. Yukarı çıkabiliyoruz. Yukarı çıkalım bir. Ama yukarı çıkmayacağım. Tamam. Ee, şu ağacı kazalım. Şurada kakao çekirdeklerini aldık bu arada. Şöyle hemen hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde, hızlı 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 hızlı. Abicim hızlı hızlı hızlı. Tamam. Bir ağacı kazdık şimdi. Hemen hızlıca e, bu crafting şey yapmam lazım. Şu dört sekiz tane yaptım. Hemen crafting table'ımı yapıyorum. Ondan sonra e, nereye koyayım çalışma masasını? Çalışma masasını koydum. E, birazcık soka soka yap soka diyorum. Sopa yaptım ve e, artık <clears throat> hmm, yeterli değilmiş. Ya abi ne yeterli değil ki? Bir tane kalas eksik. Tamam, kalas yapalım şöyle. Ben hızlıca şöyle bu sefer kazma yapabiliyoruz. İki tane ee, kazma yaptım. Hemen kıralım burayı. Balta da yapalım kendimize diyeceğim de. Tamam. Birazcık çubuk üretelim. Tamam şimdi e, şey. Doğru, crafting table'da yapmamız lazım. Ha, balta için bir tane daha kalas lazım. Bir daha yapacağız kalası. Kalas gel buraya.
Tamam. Of doğru, yine unuttum ya. Heh. Tamam. İki tane de balta yaptım. İki tane kazma, iki tane de balta. Hemen baltayla kazalım şu e, şeyi, crafting table'ı. Şu toprağı atalım. Başıboş bir harita zaten. E, haritayı bakın, burada haritamız var. Dünyayı yavaş yavaş keşfediyoruz böylece. E, şöyle hemen bir maden arayayım. Zınk. Tahta kazmayla e, bir şeyler yapabiliriz. Hmm, hemen abi, hemen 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 hemen. Bir tane bana şey lazım. Maden lazım bana bir tane. Maden, maden var mısın? Maden. Maden. Where are you? Maden. Where are you maden? Neredesin? Aha bir tane maden buldum. Vallahi bir tane maden buldum. Uf. Abi bunun içine atlanmaz ki, çok yüksek. Hemen düşünmem lazım. Düşün, düşün Hakan, düşünebilirsin. Bu arada benim adım Hakan arkadaşlar. Yani unuttuysanız. Ee, burada bir tane şey varmış, alabilir miyim ki? Kömür. Kömür lütfen gel buraya. Olamaz. Kömür aşağı düştü. Ama en azından X P topladık. Katman kayasına kadar inebiliyoruz. Şöyle hemen hızlıca bir taşlarla e, kendime hızlıca bir şey yapayım. Tamamdır abicim. Tamam şimdi hızlıca hızlı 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 hızlı. Tamam, nerede crafting table? İşte burada. Haritamızı da buraya koyalım. Sonra burayı aldım. Ee, şimdi ne yapılabilir? Of. İki tane çubuk lazım. Ben de diyorum ne yapılabilir? Dur bir. Çubuk için. Çubuk için bir tane kalas lazım. Kalas. Tamam. Hemen çubuk. Sopa. Ürettik sopayı. Tamam şimdi. Uuu. Bize sadece kürek lazım. Ay kazma lazım. Pardon. Kazma lazım. Kazmayı. Kazma burada. Çubuklar da burada dursun. Hemen kazalım. Kazalım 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 hızlı. Bugün speedrun yapıyoruz herhalde. Çok hızlı hareket ediyoruz yani. Taş kazmayla madenin derinliklerine doğru. Burada bir tane e, birkaç tane demir varmış. Bunları pişirerek bir şeyler yapabiliriz. Ben madenlerden alayım. Evet, burası bayağı bir karanlık arkadaşlar. Ben buraya girmek istemiyorum. Çünkü önümüzü göremiyoruz yani. Önümüzü görmemiz lazım.
Uf. Ay bu ne abi? Derinliklerine doğru inmem lazım yani, bu şart. Aa, düşürdüğüm kömür şurada arkadaşlar. Allah Allah Allah, o neydi? Birazcık canımız acıdı yani, karakterim biraz canı acıdı. Hmm, şimdi abi. Çubuğumuz var. Ee, kaç tane çubuk lazım onun için? Abi ya. Yine almamız lazım şunu. Şunu alalım. Bakalım ne kadar lazımmış. Oğlum üç tane demir ama şey yapmamız lazım ya. Hemen kazalım. Dediğim gibi evet. Hızlıca şunları kazayım. Aa, içinden kaç tane çıktı? Yuh. Vallahi almayacağım bunları ama. İyi tamam, burada durun siz. Kaç tane içinden çıktı ve sürüyle çıktı yani. Bir tane çıkmasını beklerken sürüyle çıktı. Hmm, şimdi hemence hızlıca bir demir aramaya gidelim. Hızlı hızlı hızlı. Karakter çok hızlı yürüyor. Şimdi demir, bir tane demir. Vallahi demir buldum. Fırın yapmamız lazım. Tamam. Bu kadar yeterlidir diye düşünüyorum. Şuradaki taşları da kazayım. Ben kendime hızlıca bir fırın yapayım. Hop hop. Kazmam kırılmasın, tamamdır. Şimdi ocak yapmak için tabii ki yine crafting table'a ihtiyacımız var. Crafting table'ı envanterimde bıraksam iyi olur. Hmm, şimdi fırın yapmak için bakalım ne kadar, bir tane taş mı? Ciddi misin oğlum ya? Üf. Hemen hızlıca. Tamam. Fırınımızı yapalım. Tamam, şimdi kazalım bunu. Hadi hadi hadi. Abi ben neden şuna kazmıyorum baltayla? Yine baltamla kazıyorum. Akşam olmak üzere. Hemen hızlı bir şekilde. Şimdi abiciğim, şeyimizi yaptığımıza göre artık fırına demirlerimi atabilirim. Onun için odun lazım. Doğru. Ben ne yapıyorum abi? Odun lazım bunun için ya.
dokuz tane. üç tane demir parçası kalacak ama yine olsun. Ocağımızı koyalım buraya. Ondan sonra e, şey girdi. Hemen. Ortam bir aydınlansın. Biz de üşüdük arkadaşlar ya. Uf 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 uf. Biz de üşüdük yani. Biz de bir insanız değil mi arkadaşlar? Uf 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 uf. Hadi abicim biraz hızlı ol fırın ama ya. Bak sana bir tane al bakayım, al bakayım, al bakayım yani ya. Olamaz. Demir küçelerimi almam lazım. Tamam. Demirden de şey yapmamız lazım. Hemen e, crafting table'ımı yine alıyorum. Crafting table hemen. Şimdi uuu demirden eşyalar yapabiliyorum ama makas da var değil mi? Şimdi makas mı daha önemli, kazma mı daha önemli? Demir kazma var. Demir kazma desem bir tane şey eksik. Hemen alayım sizlere. Demirden eşyalar yapmam lazım çünkü daha güçlü olmam lazım arkadaşlar. Hemen abi hemen. Bu son odun arkadaşlar. Sonuncusunu kazıyorum. Crafting table'ım da burada. Hatta crafting almayayım, tamam. O zaman son. Tamam. Demirlerimi. Bu hala yanıyor. Nasıl yanıyor? Hiçbir şey anlamadım. Hala yanıyor arkadaşlar. Hala yanıyor. Hala. Hala yanıyor abicim. Bu bir mucize. Tamam. Hemen hızlıca. Uf, dört tane makas. Hemen bunu yapmalıyım. Artık demir kapı. O zaman hemen demir kazmamızı da yapalım. Hemen. Artık daha güçlüyüz arkadaşlar. Fırınımızı şöyle alalım. Tamamdır arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın.